Oyun kurucunuzu nerede konumlandırmalısınız? Oyun kurucu bir taktik yaratırken takımınızın kalbidir. Bunu konumlandırabileceğiniz birkaç farklı varyasyon var. Birincisi on numarada konumlandırabilirsiniz. Yani merkezde ve on numarada. İkincisi altı numarada konumlandırabilirsiniz. Onun dışında da genişte konumlandırabileceğiniz, kanat oyuncularında konumlandırabileceğiniz yani oyun kurucu rolleri var. Bunlar on numara ve ofansif oyun kurucu olmak olarak geçiyor. Bunlardan hangilerini düşünmeniz gerekiyor? Bunu merkezde konumlandırmanızla genişte konumlandırmanız arasında ne kadar fark var? on numarada konumlandırmanızla altı numarada konumlandırmanız, hatta sekiz numarada konumlandırmanız arasında ne fark var? Bunların hepsinden bahsedeceğim. Öncelikle aslında birazcık kanatlardan bahsedeyim. Kanatta on, e, oyun kurucu konumlandırmak size nasıl avantajları ve dezavantajları sağlar? Onlara bakalım. Özellikle ben mesela, e, Fenerbahçe kariyerimde Tadic'le oynarken ofansif oyun kurucu kanadı çok kullanıyordum. Bunda elde ettiğim avantajlardan biri, ofansif oyun kurucunun çok fazla talimat özelliği var ve ona ben geniş alanda oyna talimatı vererek oyunu hem ondan genişlik alıp hem de top oyuncunun ayağına geldiğinde de orta sahalaştığı için de buradan bekiyle birlikte iki yönlü bek yaptığımızda aslında Ferdi'nin de Tadic'le beraber iyi gitmesinin bir sebebi buydu. İki yönlü bek de birazcık daha, e, özel bir roldür. Yani iki yönlü bek önünde ters ayaklı kanat oyuncusu varsa ve içeri giriyorsa burada bir kanat bek hücum gibi davranır. Bu alana girer. Ama böyle bir ofansif oyun kurucum varsa top onda değilken, bu half space'in içindeyken top bu oyuncuma geldiğinde kendi aralarında bir hat değişimi yaşarlar. Yani iki yönlü bekin bir kanat bek gibi buraya gelirken ofansif oyun kurucum da bu alana girir ve bu da oyuncu rakip defansı çalkalar. Yani bu şekilde kullanmak ofansif oyun kurucu gayet verimlidir. Sadece bunun bazı kötü yönleri vardır. Bunlardan biri de kanatta oynayan ofansif oyun kurucu bulmak birazcık zordur. Birçok of-, oyun kurucular merkezde oynamaya alışkındır ve onları yeniden kanatta eğitmek bir sezonunuzu alabilecek bir şeydir. Ama bir sezon sonra bütün oyuncular neredeyse çok yaşlı değillerse kanatta oynamaya da başlayabilirler. Bundan benim şu ana kadar verim aldığım oyunculardan en büyüğü Tadic'ti. Onun dışında Florian Wirtz'ten de bu konuda verim alabilirsiniz. Wirtz de gerçekten bütün mevkileri çok rahat oynayabilen bir oyuncu. Kanat oyunculuğu da tamamen full yeşil olmasa da başarılı olduğunu görebiliyorsunuz. Zaten Florian Wirtz'in pasının, vizyonunun, kararlılığının bu kadar yüksek olması, hız hızlanmasının da yüksek olması hem dar alanlarda hem de geniş alanlarda gerçekten çok iyi bir oyun kurucu. Onu da mesela bir kanat oyun kurucusu olarak kullanabilirsiniz. Benim dediğim gibi genelde ben kanat oyun kurucuma geniş alanda oyna talimatı da veririm. Zaten topla içeriye kat et top oyuncudayken hard coded bir talimattır. Onun dışında ben mevkisinden bağımsız oyna talimatı da vermeyi severim. Çünkü bu, e, zaten Genel olarak baktığımızda sizin kaliteli bir oyun kurucunuz varsa bunlarda şunu görürüz. Karar alma özellikleri çok yüksektir. Pozisyon alma özellikleri çok yüksektir. Yani bu oyuncular zaten zeki oyunculardır. Futbol bilgisi yüksek oyunculardır. Futbol bilgisi zaten düşük olan oyuncu oyun kurucu oynayamaz. Ve bu oyuncuların zaten futbol bilgisi yüksek olduğu için bu oyuncu nerede durması gerektiğini ve nerede durursa takıma yarar sağlayacağını bilir. Ve o yüzden ona o özgürlüğü tanımayı severim. Oyun kurucuyu kanatta kullandırmanın dezavantajı şudur. Oyun kurucunun sonuçta burada daha sıkışık bir bölgede topa sahip olur ve burada pres yediğinde özellikle rakip takım buna özel olarak hazırlanırsa sıkıntı yaşayabilirsiniz. Mesela ben genellikle ofansif oyun kurucu yapısı gördüğüm taktiklerde diyelim bu rakip takım olsun. Sağ, sağ kanatlarında ofansif oyun kurucu gördüm. Hemen ben sol bekimi bir çakılı beke çekerim ya da kanat bek savunmaya çekerim ya da standart bek savunmaya çekerim. Yani böylelikle ofansif oyun kurucu direkt markaj alabileceğim bir oyuncu olur ve zaten ofansif oyun kurucu da kanata dokunduğu için, yani direkt bu alanda oynadığı için burada bir ucu da zaten sıkışıktır ve o yüzden pres yapılabilmesi de daha rahattır. O yüzden özel bir taktikle oyuncu daha da hızlı bir şekilde sıkıştırabilirsiniz. Ama bu aynı zamanda da oyuncunun bir pozitif özelliğidir. Çünkü oyuncu merkezde olduğu zaman merkezler çok daha sıkışık mevkilerdir. Özellikle merkezlerde birçok takımın şu anda dört üç üç oynadığını ya da çift pivotla oynadığını düşünürsek mesela bu durumda bir on numaranın bu alanda olması hem altı numarayla boğuşuyor hem stoperlerle boğuşuyor, sekiz numaralar yardımcı oluyor ya da tam tersi böyle olduğunda bile çift pivotla uğraşıyor ve burada tam ortada kalıyor ve bu ortada da gene bir dört oyunculuk bir boğuşma içerisinde kalıyor ofansif oyun kurucu. O yüzden oyuncuyu kanatta kullanmak böyle artıları vardır. Eksileri dediğim gibi topa sahip olduğu zaman o kadar tehlikeli pozisyonlar yaratamazlar. Özellikle mesela enganç rolünde olan merkezdeki ofansif oyun kurucular topa sahip olduklarında çok çok yüksek ihtimalle çok kritik bir pozisyon yaratırlar size. Çünkü enganç rolü tamamen bu merkezde kalan ve merkezden ayrılmayan bir roldür. Topa sahip olma ihtimalleri azdır ama her topa sahip olduğunda zaten o gol istatistiğini çok yüksekte çekilen bölgelerde topa sahip olduğu için sizin takımınıza çok yüksek katkı sağlar ve koşan, bindiren oyuncuları da çok iyi bir şekilde görürler. Yani genişte kullanmanın ve burada darda kullanmanın böyle ekstraları, ekstraları vardır. Eğer siz dediğimiz gibi genişte kullanıyorsanız tamamlayıcısı rolleri ona uygun olarak seçmenizde yarar vardır. Mesela şu anda hiç ideal bir yapı değil. Çünkü enganç zaten bir ofansif oyun kurucu rolü ve zaten çift tane oyun kurucu vermek de taktiğinize çok güzel değildir. Ama onu geçtiğinde bile zaten sadece oyuncuların konumlandırılması açısından bile çok yararlı olmadığını görebilirsiniz. Çünkü Enganç zaten bu bölgeyi tamamen hapsettiği için, bu bölgede kaldığı için ofansif oyun kurucu da evet genişte ama top ayağına geldiğinde daralacak ve buraya geldiğinde burada zaten bir enganç var. Kendisi de bu alana giriyor. Bu alan zaten dar. Dediğim gibi belki burada bir çift pivot var, belki bir altı numara var, belki bunlara markaja gelen ekstra bir oyuncu var. Zaten bu alan çok dar ve bu alanı iyice sıkıştırıyor. O yüzden siz burada genişte bir ofansif oyun kurucu kullanıyorsanız orta alanı boş bırakmayı çalışabilirsiniz. Özellikle yaratıcı forvet de buna iyi gelecektir. Çünkü yaratıcı forvetiniz de burada yardımcı forvet olursa o da bu dar alanlara girmeye çalışacak ve gene burada bir birikim oluşacaktır. Beklerinizi özellikle genişliği verebilmeniz ve bu alana gelen oyun kurucunun bölgesini doldurabilmeleri çok önemli. Bunlar da ofansif oyun kurucu genişte kullanırken düşünmeniz gereken şeylerden biridir. Aynı şekilde merkezde kullanılırken de en büyük yapılan hatalardan biri gene derine inen bir santrofor rolü verilmesi. Bu da çok yapılan hatalardan biridir ve bence kötüdür. Çünkü gene bu alan çok dar bir alan. Burada derine inen bir santrofor adayı sizin zaten oyun kurucunuzun topa az sahip olan, topa böyle her sahip olduğunda arkasında stoperinin nefesini hisseden on numaranızın daha çok böyle dar bir alana sıkışmasını, çünkü yardımcı forvet de bu alanlara girdiğinde bu alanı gene iyice doldurmuş olacaktır. Bundan kaynaklı olarak da çok rahat hareket edemediğini göreceksinizdir. Derinden oyun kurma, derin oyun kurucularda özellikle topa sahip olma ya da birazcık daha böyle arkadan oyun kurmak hevesleriniz varsa çok ideal rollerdir. Özellikle stoperleriniz ya da kalecilerinizin ayakları çok kötüyse derin oyun kurucunuzu altı numarada kullandırmak artık bir mecburiyet haline gelir. Çünkü derin oyun kurucu altı numarada kullandığınızda sık sık zaten şunu göreceksiniz. Derin oyun kurucunuz iyice derinleşerek stoperlerin hattında oynayacaktır. Yani siz stoperlere aslında geniş alanda oyunu talimatı verirseniz burada derin oyun kurucunuz stoperlerin arasına girecektir ve aslında bir gizli libero gibi olacaktır ama gizli libero'dan bağımsız olarak oyun kurucu rolü olduğu için duruşu gizli libero duruşu gibi de olsa sizin oyun kurulumunuzda bir derin oyun kuruculuk yapacaktır. Ki zaten bunu modern futbolda da çok sık sık görüyoruz. Stoperlerin açılmasıyla oyun kurucunun araya girmesini. Bunu bazı takımlar işte İsmail Yüksek gibi oyuncularla yaparken bazen de Amrabat'la yapıyorlar Fenerbahçe'de mesela. Bu çok sık görülen bir şeydir. Siz buna bu şekilde değil de mesela stoperleri geniş alanda oyna değil talimatı da bu şekilde verirseniz de derin oyun kurucunuzun sık sık sağa ya da sola girerek, aslında Amir Hadzanovic de mesela bunu yapıyordu Şenol Güneş döneminde. Toni Kroos da mesela bunu yapıyordu. Bu da derin oyun kurucuya birazcık daha özel e, güvenlik verir, birazcık daha rahatlaştırır ve bu sayede de derin oyun kurucunuz aslında hani merkezdeyken presi çok daha rahat alırken kendisini stoperlerinin sağına soluna attığında çok daha rahat bir şekilde presi kırabilir.
Yani aslında birazcık basitleştirmek gerekirse derinden oyun kurmak odaklı bir yapınız varsa ve özellikle stoperlerinize ya da kalecinize çok güvenmiyorsanız bir altı numara derin oyun kurucu kullanmanız çok çok idealdir. Ben bunun genelde matematiğini şöyle yaparım kafamda. Arkadan oyun kuracağım oyunculardan kaleciyi saymayarak üç oyuncumdan bir tanesinin ayağının kesinlikle iyi olmasını, iki tanesinin de ortalama seviyelerde olmasına göre hesaplarım. Yani mesela atıyorum ben üçlü yapımı üç, iki tane stoper ve e, bir bekten kuruyorsam, yani mesela şöyle bir üçlü kullanıyorsam, sigorta bek, işte pasör stoper, pasör stoper şeklinde kullanıyorsam, bunu pasör stoper düşünelim. Ve burada da bir sahte bek kullanıyorsam mesela, aslında City'nin eski build-up'larından biridir bu. Orada da bir defansif orta saha. Bu şekilde kullanıyorsam mesela bu gerideki oyuncularımın üç tanesinin bir tanesinin ayağını kesinlikle iyi olmasını isterim ve iki diğer kalanın iki tanesinin de ayaklarının ortalama seviyede olmasını isterim ki kalecinin de ayağının belli bir seviyede olmasını isterim. Bunlardan birinde eksiklik varsa işte o zaman gerçekten oyun kurucumu derinleştirmem gerektiğini düşünmeye dair bir şeyler bana sevk edilir. Onun dışında da burada mesela üç iki beşi kurarken öndeki iki oyuncumdan da gene ikisinin de ayağının iyi olmasını isterim. Aslında burada o mantaliteye göre hangi oyuncunuzun nerede konumlandırmanız gerektiğini ve o hatların, yani iki tane hattan bahsediyorum, işte iki üç beş kullanıyorsanız da gene sonuçta iki hat var oyun kurduğunuz hatta. Oradaki oyuncuların aslında belli bir seviyeye gelmelerini istediğimizden kaynaklı. Mesela bu tarz bir yapıda diyelim ben üçüncü hat, yani ilk hattımdaki oyuncuların ayağının iyi olması o kadar benim derdimde değil. Öncelikle benim ben birazcık daha dikine oyun kuracağım. Bu yüzden ön hattımdaki, yani o ikinci hattımdaki yapının ayağının daha iyi olması önemli derseniz şöyle bir yapı da kurabilirsiniz. Burada mesela hiçbir dost kullanmazsınız ya da hatta dost kullanın. Burada kanat o bek oyuncunuzu iyice hücum yaparsınız ve bunu çıkartırsınız. Burada sigorta bek stoperlerinizle burada üçlü bir hat kurduğunuzda da burada bir derin oyun kurucu aldığınızda bu derin oyun kurucunuz bu alana girer. Burada bir üç iki beşi kurarsınız. Kanat bek oyuncunuz da burada bu alana girer. Buraya da bir kanat forvet koyarsınız ki half space'leri kullanır. Burada tabi o zaman bir ofansif oyun kurucu kullanamazsınız. Mezzala kullanamazsınız. Bir merkez orta saha en ideali olabilir. Mesela böyle bir kabaca bir yapı kurabilirsiniz. Çünkü böylelikle kanat bekiniz direkt bu alana gelir, kanat forvetiniz bu alana girer ve burada da o yapıyı kurmuş olursunuz rahatlıkça. Burada da merkez orta saha oyuncunuz bu bölgelerde oynar ve bütün oyuncularınızın alan hakimiyetini yaratmış olursunuz. Aslında dediğim gibi oyun kurucunuzu yani derinde mi genişte mi kullanacağınız daha büyük bir problemdir. Çünkü bu oyun mentalitenizi ona göre kurmanıza sebep olur. Ama sonra derinde mi yoksa merkezde mi kuracağınız aslında sizin karakterinize ve dizilişinize uygun olarak değiştirebilirsiniz. Ben genelde kanatta dediğim gibi oyun kurucu kullanacaksanız özel oyun kurucuları tercih etmenizi yeğlerim. Çünkü bütün oyuncular genellikle kanatlarda verim alamıyorlar. Mesela Jadon Sancho buna çok iyi bir örnekti. iki bin yirmi F M yirmi dörtte kullanmadım Sancho'yu. iki bin yirmi ikide gerçekten oyun kurucu olarak çok iş yapan bir oyuncuydu kendisi. Çünkü pas özelliklerinin gerçekten iyi olduğunu görebiliyoruz. Teknik özellikleri de gayet iyi. Onlarla birlikte gerçekten kanatta çok iyi bir oyun kuruculuk yapıyordu. Ondan sonra iki bin yirmi dörtte Wirtz bunu çok iyi yapıyor ve Tadic bunu çok iyi yapıyor. Onun dışında oyuncularınıza hani kanat eğitimi verirseniz, çok da yaşlı değillerse bir zamandan sonra onu öğrenebilirler. Ama bir üç ayınızın, dört ayınızın orada oyuncunun adaptasyonuna gidebileceğini de göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Onun dışında başka herhangi bir Football Manager'da öğrenmek istediğiniz bilgi olursa onu da yorumlara atarsanız videosunu yapmak çok isterim.